AKP Grup Başkan Vekili. Şimdi cümleye bakar mısınız? Müslümanlar katledilirken gıkını çıkarmayanlar bugün Aleviler öldürülüyor diye ortalığı ayağa kaldırıyor. Bir kere kafanın ardında Alevileri Müslüman olarak görmüyor zaten. Konuşmasını düzeltmek için tekrar söz aldığında olur mu öyle şey? Hazreti Ali bizim de işte biz de Müslümanlar derken Alevileri de kastediyoruz falan diyor da öyle olmadığı net. Suriye'de ne olup ne bittiğini biliyoruz. Cümle oraya denk düşmüyor. Bugün söylenecek cümle bu değil yani. Müslümanlar katledilirken sesiniz çıkmıyordu. Alevileri Müslüman kabul etmiyor. Aynı zamanda diyor ki ya Müslümanlar öldürülürken sesiniz çıkmıyordu. Bırak Aleviler öldürülürken de bizim çıkmasın yani. Şimdi bağırma sırası sizde diyor. Demeden diyor. İçi bu yani. Ve daha bir sürü şey. Ve bunu düzeltmiyor. Yani düzeltmiyor derken ya kastım o değil şu diyor ki ben Müslümanlar derken Alevileri de içine kattım. Tek oraya itirazı var yani. Ya her şeyi çorba etmeyin ya. Her şeyi çorba etmeyin. Bak, Müslümanlar öldürülüyor dediğiniz dönem Suriye'de bir iç savaşın başlatılması için dünyanın dört bir yanından cihatçı, IŞİD dahil, El-Kaide türevleri dahil Suriye'ye taşındığı, Esad'ı devirmek için desteklendikleri ve bir iç savaşa, iç savaş diye tanımlanırken aslında dışarıdan destekli. Yani Rusya'dan, Uygur bölgesinden, bilmem o bölgeden, bu bölgeden bir sürü cihatçının geldiği, buluştuğu, hala bugün HTŞ ve Suriye yönetiminde işte Şara'nın etrafındalar. Bir ayaklanma var. Bir Suriye'yi bölmeye dönük bir çaba var. Güvenlik kaynakları toprak bütünlüğü diyor ya. İşte toprak bütünlüğü zaten o günden itibaren tehdit altında. Ve burada yönetenler de Müslüman. Yönetenler de Müslüman. Bu her yerden gelenler de Müslüman. Yani ölenler ya da öldürenler arasında Müslümanlık üzerinden bir değerlendirmeye zaten ihtiyaç yok. Müslümanlar öldürülüyor. Öldüren de Müslüman. O da onu öldürüyor zaten. O onu öldürüyor, o onu öldürüyor. Müslümanlar öldürülüyor. Müslümanlar ölüyor dersen anlarım. Ey Müslümanlar çatışmayın <laughs> deseniz anlayacağım. Müslümanlar öldürülüyor ne? Öldürenler kim? Yani